Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de yoğun bir konut sorunu var. 66 milyon seçmenin 30 milyonu ev sahibi değil. Ev sahibi olanlar da çok memnun değiller. Uygun ödemeli, şık, tam eşyalı, depreme dayanıklı çok sayıda ev yapmak mümkün. Sadece yeni modellere ihtiyacımız var. Eşini Arayan Kadın isimli romanımda bir iyilik hareketi içerisinde yeni bir model anlatmaya çalıştım. Kitabı dikkatinize sunarım. Yuvasını arayan kadın okurlarıyla buluştu.
Bir erkeğe gelin gideriz biz kızlar, kadınlar. Her ne kadar durum günümüzde evi, malı mülkü olana gitmeye evrilmiş olsa da ben buna kesinlikle karşıyım. Boşanma ihtimali varsa o zaman akla, nerede kalacağım, sorusu gelir. Yoksa ne olacak diye hiç düşünmeyiz. Ben de hiç düşünmemiştim.